Zulüm bir aileyi daha büyük acılara gark etti. Enes Evren Civelek, Hizmet hareketi'ne yönelik operasyonlar kapsamında on sekiz ay önce tutuklandı. K H K'lı mağdur öğretmenlerden olan Enes Bey uzun süredir hücrede tutuluyordu. Ailesi yedi Aralık iki bin on sekiz günü Kırıkkale Keskin Cezaevine görüşe Enes Bey'e olan hasretlerini bir nebze olsun dindirmek için gitmişti. Ziyaret sonrası Düzce'ye dönmek için yola çıktılar. Arabada Enes Bey'in eşi, kendisi de K H K mağduru olan öğretmen Hatice Hanım, kızları Betül ve Naime, Enes Bey'in annesi Havva Hanım ve kayınpederi Emin Balıkçı Bey bulunuyordu. Ankara Mamak Gökçeyurt Mahallesi'nde saat on dört otuz sıralarında bir trafik kazası geçirdiler. Enes Bey'in kayınpederi Emin Balıkçı ve annesi Havva Civelek olay yerinde hayatını kaybetti. Hatice Hanım ve kızları ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen üç yaşındaki Betül ve sekiz yaşındaki Naime kurtarılamadı.
Bu kardeşimize lütfen haklarınızı helal edin.
sekiz Aralık iki bin on sekiz Cumartesi günü Düzce'deki cenaze namazına jandarma eşliğinde getirilen Enes Bey, maruz bırakıldığı tüm haksızlık ve sıkıntılara rağmen hayatının en zor gününü yaşıyordu. Bu büyük acı ciğerini tarifsizce yakmıştı. Ancak tevekkül elden bırakmayan Enes Bey cenazede "Veren de Allah, alan da ama ben sebep oldum" diyerek ağladı. İnsanların yıllarca onurlu bir şekilde ve tartışılmaz bir vatanseverlik duygusuyla ifa ettikleri memuriyetlerinin hukuka dayalı bir sebep gösterilmeden ellerinden alınması bir kişinin hayatı için fazlaca büyük bir yıkımken bu sıkıntılı dönemde bir de sevdiklerinin ölüm haberiyle yaşadıkları acı tarif edilemez. Herhangi bir suç ve delil olmaksızın ailesinden on sekiz aydır hukuksuzca ayrı bırakılan Enes Bey için gözünün nuru evlatlarına kavuşmak da ahirete kalmış oldu. Yaşanan acı olayla ilgili açıklama yapan H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Aktivisti Ömer Faruk Gergerlioğlu, bir aile daha kıyıma uğradı. Baba tutuklu, anne cezaevi ziyareti sonrasında kaza geçirdi, ağır yaralı, çocuklar öldü, boş dosyalarla tutukla, uzak cezaevlerine koy, nakil istendiğinde kabul etme, cezaevi yollarında bir aile faciası daha olsun, Türkiye'de soykırım daha nasıl olsun diyerek tepki gösterdi. Delilsiz ve hukuksuz şekilde hücrede tutulmak, ruh, beden ve akıl sağlığı yönünden yeteri kadar ağır bir durumken, aynı kazada canının parçası iki evladını, annesini ve kayınpederini toprağa veren Enes Bey'in tutuksuz yargılanması insani bir karar olacaktır.
Hastanede tedavi gören ve güçlükle konuşan, aynı kazada hem iki evladını hem de babasını ve kayınvalidesini kaybeden Hatice Hanım, "Evlatlarımı kaybettim, benim belim kırık, göğsüm kırık, kolum kırık, benim eşime ihtiyacım var, eşimin de bana, bu halde tekrar hücreye dönemez, ne olur bari eşimi tutuksuz yargılayın" diyerek yetkililere seslendi.
Ben Hatice Civelek. Eşim görüşten dönerken kaza yaptık. Evlatlarımı kaybettim. Eşim cenazelere gitti. Ne olur eşim bu kadar şeyden sonra tekrar hücreye dönemez. O hücreye tek başına atmayın onu. Bari tutuksuz yargılansın. Benim belim kırık, göğsüm kırık, kolum kırık. Bana, benim ona ihtiyacım var. Onun da bana. Lütfen, lütfen onu bırakın. Lütfen.
Hastaneye ifade almaya gelen jandarmaya kimler öldü diye soran Hatice Hanım'a dayanamazsın diyen jandarmalara acılı anne Hatice Hanım, "Ben vatanseverken vatan haini ilan edildim. Onu bile kaldırdım. Bunu da kaldırırım. Biz her şeyin emanet olduğunu biliyoruz. Ben çok iyiyim" diye cevap verdi. Bu denli derin bir acının en yoğun olduğu vakitlerde Allah'a dayanma ve teslimiyet örneği olmayı sergileyebilen, ağzından hiçbir kötü söz sadır olmayan, edep timsali bu insanların terörist olması, vatanın aleyhinde bir fiil ya da düşüncede bulunması imkansızdır. Bunu düşünebilmek için herhangi bir düşünceye mensubiyete gerek yoktur. Asgari düzeyde insani değerlere sahip olmak yeterlidir. Söz konusu bu insanların suçlu olduklarını düşünmek, akıl ve izandan çok uzaktır. Hatice Hanım'ın hastanede ziyaretine giden bir aile yakınları, Hatice Hanım'ın "Eşimle en büyük sıkıntımız evlatlarımızdı. Namaza başlamaları gerekiyor, kime emanet edeceğiz? Onları kim yetiştirecek diye dertleniyorduk. Onlar cennet kuşu oldu elhamdülillah dediğini aktardı. Bu büyük teslimiyet karşısında etkilendiğini söyleyerek bir insan bu kadar güzel olabilir, teselli edelim diye gittik, teselli olduk elhamdülillah şeklinde duygularını ifade etti. Ailenin vefat eden yakınlarına Cenab-ı Allah'tan rahmet, Hatice Hanım ve Enes Evren Bey'e sabrı cemil diliyor. Vicdan ve merhamet sahibi yetkililerden bu büyük acı karşısında duyarlılık bekliyoruz.